Arkadaşlar, bir Tontik Motorcu YouTube videosuna daha hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Şimdi bildiğiniz üzere amatör bir motosikletçi olarak, amatör bir motorcu olarak daha önce hatta sosyal medyada da bahsetmiştim. Artçı alma konusu. Arkanıza artçı alma konusu. Arkadaşlar ben ilk önce artçı alırken, yani eşimi arkama alırken gerçekten de çok tırsmıştım bak. Gerçekten ulan dengeyi nasıl kuracağım? Ondan sonra motorun reflekslerini, motorun hareketlerini nasıl yapacağım? Gerçekten de korkmuştum. Ancak gördüm ki bu tamamen pratikle alakalı bir şeymiş. Şimdi ilk önce neler yaptım? Benim gibi amatör olanlar için çekiyorum bu videoyu. Ama profesyonel olanlar da belki kendilerinden bir şeyler bulurlar. Şimdi öncelikle neler yaptım? Birincisi mavi tontiği biliyorsunuz. Mavi tontikte zaten artçı martçı alınmaz. Ben zar zar, zor oturuyorum. O yüzden A D V'ye geçtiğimde bu artçı konusuna başladık. Ve hem şehirler arasında çıktık yola. Gittik geldik belki beş altı saat. İşte aklımıza esiyor oraya gidiyoruz yemeğe. Aklımıza esiyor buraya gidiyoruz gezmeye vesaire. Hem şehirler arası hem şehir içinde gerçekten de biraz bir deneyimim oldu. O yüzden de böyle bir amatör, yani benim gibi amatörler için artçı alma konusunu bir işleyeyim istedim. Şimdi ilk önce ne yaptım? İlk önce eşime bunun ne kadar ciddi bir iş olduğunu, bizi kaza yaptırabileceğini, bunun çok kötü sonuçlar doğurabileceğini ve söylediklerimi harfiyen yapmasını mutlaka böyle bir tembihledim. Tamam mı? Bunlardan bir tanesi denge konusu. Motosiklete binerken bana, motosiklete binerken ve inerken bana mutlaka haber vermesi gerektiğini söyledim. Ne yapıyor? Şöyle elini alıyor, tak tak omuzuma vuruyor binerken, ben biniyorum diyor. Ve ben biniyorum dedikten sonra ben ayağa kalkıyorum, motosikleti dengeye alıyorum. Motosikleti dengeye aldıktan sonra da ayak pedlerine basarak motosiklete biniyor. Ayak pedleriyle motosiklete bindikten sonra artık ben de motosikleti dengeye alıyorum ve sanki o da bir motosikletin parçasıymış gibi hareket ediyorum. Buradaki en önemli şey bence motosikletin onun bir parçasıymış gibi, yani daha büyük bir motosiklet kullanıyormuşum gibi ya da daha ağır bir motosiklet kullanıyormuşum gibi hissetmem. Bunun haricinde ona mutlaka motosikletin arkada otururken nerelerden tutması gerektiğini, elleriyle nereden tutması gerektiğini mutlaka söylüyorum. Şimdi benim gibi A D V kullanıcıları ya da işte scooter kullanıcılarının artçıları genellikle arkasındaki tutamaçtan tutup çok rahat bir şekilde seyahat edebilirler. Ama işte racing olur ya da diğer tarzdaki motosikletlerde bazen böyle öndeki sürücüye sarılanlar da olabiliyor. Ama tabii bizim yani bu motosiklette öyle bir şey olmadığı için ben sadece tutamaçların hangi tutamaçlardan tutması gerektiğini, nereden tutması gerektiğini söyledim. O da sırtını yaslıyor top case'e, yani çantaya. Ondan sonra çantaya arkasını yasladıktan sonra ne yapıyor? Oradan tutuyor ve kendisi, o da kendisi motosikletin bir parçasıymış gibi hareket ediyor. Bununla beraber ona denge konusunu çok iyi söyle, yani çok net anlattım. Dedim ki onun hem sürüş esnasında hem duruş esnasında, işte kırmızı ışıkta, orada burada sabit bir şekilde durduğumuzda çok fazla oynamaması gerektiği, çok fazla hareket etmemesi gerektiği, işte el kol yapmaması gerektiği vesaire, bunlardan bahsettim. Tabii ki buradaki en büyük iş bana düşüyor. Nedir? Şimdi ilk önce başka bir canın sorumluluğunu alıyorum. Bu sorumluluğu almak gerçekten de insanı strese sokuyor, yalan yok. Yani ben motosiklette kendi başıma motosiklet kullanırken ki aldığım hazla arkamda bir artçı olduğunda, yani arkamda eşim olduğunda aldığım haz arasında dünyalar kadar fark var. Yani şunu özellikle söylemek istiyorum. Motosiklet dediğimiz haz verici ve bizi mutlu eden şey, arkanıza bir artçı aldığınızda bir taşıta dönüşüyor. Yani bir yerden bir yere, A noktasından B noktasına sizi götüren bir taşıta dönüşüyor. Ama dediğim gibi tek başınaysanız eğer daha çok zevk aracı oluyor. Yani daha zevkli kullanıyorsunuz motosikleti. Yani şöyle söyleyeyim, bir yerden bir yere giderken aldığım hazzı almıyorum. Ha, ne zaman alıyorum? Beraber bir yere gidip de otopark derdi olmadan, otopark parası olmadan, ondan sonra rahat rahat trafik içinde, trafik içinde kalmadan rahat rahat bir yere gittiğimde ve dönüş artık, yani konu kapandığında, gideceğim yere ulaştığında, kontağı kapattığımda o zaman bir rahatlama geliyor, yalan yok. O yüzden de arkanıza artçı aldığınızda motosikletteki o hazzı bence alamıyorsunuz. Onun haricinde şimdi çıktınız yola, artık o da işte kaskını taktı, ondan sonra ekipmanlarını giydi, montunu giydi. Ona da mont aldım, dizlik aldım, işte ne bileyim eldiven aldım vesaire, korumalıklarımız vesaire, çıktık yola. Şimdi buradaki benim ilk önce kendime yarattığım, yapmam gereken sorumluluklar neler? Bir, arkadaşlar kalkıştan başlayayım. Kalkışta şimdi A D V'de kalktığımda böyle kalkıp uzayabiliyorsun. Ama arkanın, arkanda bir artçı olduğunda bu uzama maalesef tabii ki zorlanıyor. Ben yüz on kiloyum. Eşim elli beş kilo, elli kilo. Motosiklet yüz altmış beş kiloyu çok rahat bir şekilde kaldırıyor tabii ki. Ama yine de tabii ki kalkışlarda böyle bir zorlanıyor. Yani sanki tek başımaymışım gibi kullanamıyorum motosikleti. Ama kalkışlarda hem onun korkmaması için, hem motosikletin daha zorlanmaması için, motosiklete de zarar vermemek için daha böyle dikkatli kalkıyorum. Ve motosikleti kaldırırken de böyle yanımdaki işte kuryeler olsun, kırmızı ışıktan bahsediyorum. İşte yanımdaki kuryeler olsun ya da diğer motosikletler olsun, onlarla yarışa girmiyorum. Normalde de girmiyorum ama ne olur ne olmaz diye çok daha böyle tamam seri kalkmaya çalışıyorum. Çünkü motosikleti zaten seri kaldırmam gerekiyor. Ama bu seriliği artçılıyken çok fazla yapmamaya çalışıyorum. Yapmamaya özen gösteriyorum. Neyse kalktık. Kalktıktan sonra şimdi malum İstanbul trafiği, yani böyle büyük şehirlerde oturanlar için söylüyorum. Aralardan geçerken denge problemini çok fazla yaşamamak için çok daha dikkatli oluyorum. Çünkü kendim zaten motosikleti kullanırken, dengeyi kurarken hem motosikletin dengesini hem kendi dengemi kurmam gerekiyor. Ama arkamda artçı olduğunda hem artçının dengesini düşünmek zorundayım. O zaman motosiklet iki kat daha ağırlaşıyor ve Ağırlaştığı için de otomatik olarak dengeyi çok zor kuruyorum. Bunu çok dikkat ediyorum. O yüzden arkamda artçı varken şöyle sağlardan, işte aralardan filtreleme yöntemini çok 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 dikkatli yapıyorum. Yani öyle özel keskin dönüşler yapmamaya çalışıyorum ki düşürmeyeyim diye. Kaldı ki bu motosiklet otomatik bir motosiklet. Yani yarın bir gün vitesli bir motosiklete geçtiğimde hem vitesi düşüneceğim, hem artçının dengesini düşüneceğim, hem artçıyı düşüneceğim. O yüzden ona birazcık daha var. Ama dediğim gibi aralardan giderken, aralardan derelerden giderken mutlaka dikkatli oluyorum ki dengeyi bozmayayım ve eşimi düşürmeyeyim. Hatta motosikleti de düşürmeyeyim tabii ki. Denge demişken mesela İstanbul Boğazı, işte Boğaz Köprüsü'nden geçerken inanılmaz derecede bir ne oluyor? Rüzgar yiyorsunuz. Şimdi ben motosikletle kendi başıma giderken dahi olmak üzere zaten hani bir rüzgar yediğinizde böyle bir kere oldu. Böyle sağ şeritten bir anda kendimi sol şeritte gördüm. Hani o kadar rüzgar esti. E tabi arkanızda artçı olduğunda otomatik olarak motosikletin yüz ölçümü, kapladığı hacim daha da fazlalaşıyor. Daha da fazlalaştığı için otomatik olarak daha fazla savruluyorsunuz. O yüzden öğrendiğim kontrol tekniğiyle onu daha böyle düzlemeye çalışıyorum. Motosikleti rüzgarın tam karşı tarafına doğru yükünü ağırlaş, yani ağırlığını o tarafa doğru vermeye çalışıyorum. O tarafa doğru verdiğimde de otomatik olarak ne oluyor? Ben daha dengede olmuş olabiliyorum. Mesela şu anda inanılmaz derecede bir rüzgar var. Artçılı olsam belki birazcık zorlanabilirdim. Bununla beraber fren konusu, kesinlikle sert fren yapmıyorum. Neden sert fren yapmıyorum? Çünkü ne yapıyor? Çat diye arkadan kaskıyla bana vuruyor. İlk başlarda tabii ben de acemiyim. Fren yapmayı, artçıyla fren yapmayı çok iyi bilmiyorum. Artçıyla çok iyi fren yapmayı bilmediğim için de ani fren yapıyorum. Çat gidiyor bana kafasıyla kaskıma çat diye vuruyor böyle. O yüzden sert fren yapmamaya ve fren mesafesini ayarlamaya çok dikkat, dikkat ediyorum. Yani önümde duracağımı biliyorsam, atıyorum bir kırmızı ışık varsa eğer ya da durmam gerekecek bir alan varsa eğer, bu durmam gereken alanda kendimi ona göre ayarlayıp hem onun konforunu düşünüp hem de ona göre fren yapıyorum. Bir diğer konu ise çukurlar. Şimdi A D V üç yüz ellinin lastikleri normal diğer motosikletlere göre daha küçük ama diğer scooterlara göre daha büyük. Bizim en fazla kavga ettiğimiz konu. Şimdi tamam, ben çukurdan kaçıyorum. Çukurdan kaçmaya çalışıyorum. Ama her çukurdan da kaçamıyorum ki abi, yani hani kaçabilsem kaçarım zaten. Niye kaçamayayım? Dolayısıyla giriyorum çukura. Çukura girdiğimde onun otomatik olarak sırtındaki o işte ne kadar lastik de olsa şey, top case'in sırtlayama yeri yine de onun canını acıtıyor ya da işte oturduğu yeri acıtıyor. Tamam, dediğim gibi A D V'nin selesi de yumuşak ama gene de etkiliyor. Yani Eğer yeni bir motosikletçiyseniz ve arkanıza böyle narin, böyle her şeyden şikayet edebilme potansiyeli olan, ondan sonra zor hoşnut edilebilen birisiyle beraber seyahat ediyorsanız arkadaşlar çukurlardan kaçacaksınız. Çukurlardan kaçamazsanız eğer işte ah uh diye can acıma sesleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bununla beraber olmazsa olmazlardan bir tanesi, şimdi böyle arkamda konuşuyor eşim. Artistik olsun diye şunu yapanlar var. Böyle arkasını dönüyor. Yok konuşurken böyle artçısıyla konuşurken böyle bir ellerini bırakıyor. Ondan sonra ellerini bırakıyor, böyle bir şeyler anlatıyor. Bunu yapmamaya aşırı derecede özen gösteriyorum. Yani insani olarak refleks olmadan bir şeyleri anlatırken böyle normal anlatmaya çalışıyorum. Ama bunun en iyi yolu bir interkom. Şimdi sizin bir interkomunuz varsa ve artçınız da sabitse mutlaka eşinizle, arkadaşınızla bir interkom bağlantısı yapın. Yani konuşmalarınızı interkom üzerinden yapın. Neden? Kendinizi böyle yolda giderken, bakın şu anda kırkla gidiyorum. Ben eminim bağırsam beni duyamazdı. Beni duyamayacağı için de böyle kendimi anlatmak için affedersiniz bir yerlerimi yırtmak zorunda kalacaktım. Ama interkom olmuş olsaydı bunların hiçbiri olmaz. O yüzden ben ona da bir tane interkom aldım. Birbirlerine bağladık. Ondan sonra böyle sanki yolda hani arabada yan yana gidiyormuşsunuz gibi muhabbet sohbet ediyorsunuz. O muhabbet sohbeti ederken de böyle bağırmadan, bir yerlerinizi yırtmadan, ondan sonra sürüşten gözünüzü yoldan ayırmadan, sürüş motivasyonunuzu, sürüş konsantrasyonunuzu bozmadan rahat bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Bir diğer konu ise ben iletişim kuruyorum. Yani nasıl iletişim kuruyorum? Mesela kırmızı ışıkta duruyorum. Kırmızı ışıkta durduğumda herhangi bir problem var mı yok mu diye zaten yol içinde, yol üzerinde konuşuyorsunuz dediğim gibi interkomlar, ama onun haricinde mesela kırmızı ışıklarda durduğumda iyi misin? Bir sıkıntı var mı? Ondan sonra böyle bir şey, yani bir şey oluyor mu? Herhangi bir problem var mı diye mutlaka soruyorum. İletişim kurmak önemli. Neden önemli arkadaşlar? Artçının, şimdi dedim ya bu motosiklet arkasına bir yolcu aldığınızda zevk aracından daha çok bir taşıta dönüşüyor. Siz de yolcunuzun konforunu düşünmek durumundasınız. Yolcunuzun hem güvenliğini, hem konforunu, hem onun mutlu olup olmadığını düşünmek durumundasınız. Bu yüzden de her kırmızı ışıkta ya da işte iki kırmızı ışıktan bir tanesinde mutlaka ben soruyorum. Diyorum ki herhangi bir sıkıntı var mı? Herhangi bir durum var mı diye mutlaka soruyorum. Yani arkadaşlar kısacası ben amatör bir motorcu olarak bundan yedi sekiz ay önce ilk artçısını alan birisi olarak ve bir amatörün artçı alırken yapması gerekenler konusunu kendi takipçilerine soran bir insan olarak deneyimleye deneyimleye getirdiğim nokta ve aldığım dersler bunlar.
Allah'a binlerce kez şükürler olsun ki şu güne kadar böyle bir kazamızdı, bilmem nemizdi vesaire olmadı. İnşallah da olmaz. Umarım bu video yeni artçı alacaklara ya da işte artçı almayı düşünenlere, benim gibi amatör olanlara bir ufak da olsa bir rehber olmuştur diye umut ediyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım dediğim gibi ufak bir rehber olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Ve şu kanala abonelik işini bir halledelim. Bir sonraki Tontik Motorcu YouTube videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.